Varisin teşhisi son derece basittir. Aslında hasta kendinde varisleri görüp direkt doktora başvurabilmektedir. Fakat asıl önemli nokta varise neden olan patolojinin, yani hastalığın ortaya konmasıdır. Bunun için de sıklıkla Doppler ultrasonografi kullanırız. Doppler ultrasonografi varisin en sık nedeni olan büyük safen ven dediğimiz damardaki kapak yetmezliğini ortaya koyabilir. %75 oranında bu damardaki kapakların bozulması sonucunda gözle görülebilir varisler ortaya çıkar. Doppler ultrasonografi varisin sadece teşhisinde değil, tedavi planlanmasında da son derece önemlidir. Bunun dışında yine karın cildinde gelişen genişlemiş toplar damarların bulunması durumunda Doppler ultrasonografi yeterli olmamakta, karın içi durumların da ortaya konması yönünden bilgisayarlı tomografi ya da manyetik rezonans venografi tekniklerine de başvurulması gerekmektedir.